Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika ya. Arkadaşlar bugün Beyblade oyununu oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar demek istemiş. Arkadaşlar, arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bugün e, Beyblade oyunu oynuyoruz. Şuradaki Q tuşuyla fırlatıyoruz. Yani bugün bu da öğretim videosu olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim Beyblade'im Pegasus. Beyblade'i çok severim ben. Arkadaşlar bu arada Beyblade'inizi çağırdığınızda şu ee, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, devam ettiriyoruz. Az önce bir sorun oldu da. Ee, yeni üstüm nasıl? <laughs> Ya espri mi yapıyordun? <laughs> Espri yapıyormuş bildiğin. Arkadaşlar aa. Evet arkadaşlar, oyun şöyle oynanıyor. Başladığınızda bu arada Adventure tuşuna tıklayacaksınız. Arkadaşlar burada böyle Beyblade kapışma yerleri var. Arkadaşlar şu alttaki Q'ya basacaksınız. Q ile böyle fırlatılmış oluyor. Ben çok güçlü olduğum için böyle taşları tek atıyorum. Siz arkadaşlar böyle dört beş vuruşla kıracaksınız taşları. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kanka oyun kastı.
Bazen oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim ben seviye atladım ya. Arkadaşlar şu şöyle bir ev tuşu var. Onun üstüne bir de böyle ses tuşu gibi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz seviye atlayınca. Sonra arkadaşlar şurada points left yazıyor. Bir de seviyeniz yazıyor. Arkadaşlar points left yani kaç tane puanınız oldu. Arkadaşlar e, ben yüz elli iki puanımı atağa yani saldırıya yirmi on tane puan ay yirmi tane puanımı da dayanıklılığıma verdim. Bu arkadaşlar Speed Beyblade'inizin gitme hızı, stamina böyle hiç kimse vurmadan dönme süresi, atak böyle taşlara vurma şeyi ve defansta böyle başka Beyblade sizin Beyblade'inizi vurunca daha az hasar yiyor. Kanka Ebe var, ben çıkıyorum, bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar, videomuza fazla dahil olamadı Yusuf. Sağ ol sen de diyorsun herhalde. Sen de. Bay bay. Arkadaşlar birazdan ee, hani o Agogugu hesabı <laughs> vardı ya. Benim sevdiğim bir bebek hesabı. Şimdi arkadaşlar o, o bebek hesabına gireceğim sanırım. O bebek hesabına girip size her şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, hesaba girdim. Şu an arkadaşlar şu altta gördüğünüz gibi görevimiz Edgar'dan konuş diyor. Yani bu dedeyle. E, dede demeyelim, merhaba. Ne diyeyim? Edgar merhaba. Ben bunu niye konuşamıyorum? Neyse arkadaşlar, şimdi Q'ya bastığımızda Beyblade'imizi atıyoruz. Sizde en başta böyle bir Beyblade olacak. Zaten bu da oyunda ilk başlayanların Beyblade'i. Ve on kare yazacak üstümüzde. Yani daha oyuna yeni başlamış falan öyle bir şey anlamına hiç Google'dan bakmadım. Evet arkadaşlar, şu an bunları hiç almayalım, yoksa Beyblade'imiz onlardan dayağı yer. Adam ne? Silver bir. Gümüş bir yani.
Biz gümüştür.
Ee, arkadaşlar sonra geliyoruz böyle burada. Q'ya basıyoruz arkadaşlar. Şu an oyuna ilk hesaplan ilk girişim bir, iki, üç, dört, Öyle dört beş vuruşta.
Var.
Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar böyle seviye iki oldum. Oyuna başladığınızda size iki point veriyordu. Arkadaşlar mesela ben bunu şu an hepsini atağıma mı verdim? dört atağım oldu. Saldırı gücüm artı dört oldu. Yani sonra arkadaşlar geliyorum böyle taş, büyük taşlar size daha çok para verecektir. Para ne işe yarıyor diyorsanız arkadaşlar birazdan göstereceğim. Arkadaşlar para şu işe yarıyor. Güçlendirme yerine giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar şurada benim iki yüz kırk param varmış. Customize Beyparts diyorsunuz. Mesela benim atağımı dört sağlıyormuş. Defansımı bir buçuk sağlıyormuş. Stamina yani hiç kimse vurmadan dönme süremi de iki buçuk veya iki yetmiş beş gibi bir şeyler yapıyormuş. Modify Beyblade dediğinizde arkadaşlar bu bedava. Yetmedi para. Arkadaşlar güçlendirme yerine Modify Beyblade diyorsunuz. Buradan böyle Beyblade'inizin rengini ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an rastgele ayarlıyorum böyle. Göstermek için. Arkadaşlar böyle istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Ee, yani oyun geneli itibariyle böyle. Sonra arkadaşlar bir de şu ev tuşuna tıklayın. Şu para işaretini arkadaşlar böyle Robux'ta para alıyorsunuz. Böyle az önce gösterdiğim gibi Beyblade'inizi güçlendiriyorsunuz bir de o şekilde. Arkadaşlar ev tuşuna basın, sonra Collection dediğinizde sizi böyle özel bir yere alacaktır. Böyle arenaya alıyor arkadaşlar sizi.
Evet, benim kepim bitmişti.
Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Ya da neyse arkadaşlar burada da böyle bazı kişiler seçiliyor. Böyle burada da buradan da böyle özel güçlerinizi kullanıyorsunuz. Arkadaşlar e, e, biz şimdi buradan çıkalım. G şu V I P'nin ne onunla hiç bakmadım. Robux falan isteyecek kesin. Shop'ta aha böyle para alma yeri. Arkadaşlar şimdi iki kişi savaştığında şu yer, şu göz tuşuna tıklayarak böyle Pac-Man'li göz tuşu. Arkadaşlar işte ona tıklayarak şey yapabilirsiniz, böyle savaşı yakından izleyebilirsiniz. Adam özel güç mü kullanmış, ne olmuş bilmiyorum. Şu ortada neden şu Beyblade'ler hala duruyor? Arkadaşlar bir de kazandığından beri dırın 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 diye sesler çıkıyor. Dın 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 dırın. Arkadaşlar bir de oyuna başladığınızda ilk verilen bir tane özel güç var. Şöyle adventure verelim. Arkadaşlar işte o özel güç size böyle bir beş altı saniyeliğine sizi iki üç kat hızlandırıyor. Arkadaşlar Q'ya basıyoruz.
Arkadaşlar sonra böyle Awakening diye bir Z tuşu var. Ona basıyoruz. Sonra arkadaşlar bakın ne oluyor. Böyle Beyblade'imiz ateşleniyor. Böyle bir de gördüğünüz gibi hızlandı bayağı. iki üç katına çıktı hızı. Q'ya tekrar basınca da Beyblade'iniz dönerken Beyblade'iniz anında yok oluyor oradan. Beyblade'iniz güçsüzleşmiyor. Arkadaşlar bu arada böyle buradaki tıkla da ve konuş diyor da. Yani arkadaşlar böyle konuşuyorsunuz, böyle ne gelirse böyle evet deyin. Arkadaşlar böyle yapınca da böyle bazı görevlerde şey veriyor size, böyle seviye veriyor. Oradan daha böyle güçlendirebilirsiniz. Ben şu an defansıma da dört vereyim. Arkadaşlar oyun genel itibariyle böyle. Bir de arkadaşlar e, şöyle eve girelim. Oradan böyle G T diyelim. Arkadaşlar şehirde W B B A diye bir yer var. O yerde de arkadaşlar böyle acayip güçlü birisiyle karşılaşıyorsunuz. Ben söyleyeyim arkadaşlar, defansınız en az beş bin. Saldırınız da en az bence bin beş yüz olmalı. Ben hiç denemedim oraya gidip onunla kapışmayı. Çünkü ben YouTuber'ları gördüm. Adam, adamın seviyesi Tanrı üç. Adam bile tek yiyor yani. Arkadaşlar bir de böyle para şey işe yarıyor. Diyelim hani mesela siz seviye atladınız, yanlışlıkla hepsini spesiyelini verdiniz. Arkadaşlar mesela ben şu an iki bin param olsa ben böyle resetlesem böyle harcadığım bütün pointlerim bana böyle geri gelecek. Şuradaki pointlerim. Ve şuradakilerin hepsi de böyle sıfırlanacak. Hani her oyundaki gibi. Arkadaşlar şimdi ben W B B A'nin yanına gideyim. Arkadaşlar buradan böyle gidiyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada böyle W B B A yazıyor. Yani W B B A. Ama ben çizgi filmdekine göre yapıyorum. Arkadaşlar biz şu an bundan bir kapışan bakın nasıl tek yiyoruz. Ben birazdan göstereceğim size, çok güzel bir adet tek yiyeceğiz. Aa, bu adamla niye kapışıyorum ben? Sanırım adamla tam aynı anda. Aa, nasıl tek yemedim ya? Arkadaşlar doğru ya, bu ilk kattı. Arkadaşlar bu yani ilk kapışma yeri, daha birinci seviye olduğu için böyle güçsüz. Evet arkadaşlar oyun genel itibariyle böyle, herkese görüşürüz, bye.